Evet, Dacia Sandero marka aracımızın yağ, su kontrol ve bakımları nasıl yapılır bugün onu göstereceğiz. Evet Sinan Ustam, buyur.
Merhabalar, hoş geldiniz Senen Otomotiv'e. Ee, Dacia Sandero aracımızın yağ ve su kontrolleri nasıl yapılır onu göstereceğiz. Şimdi birincisi, araba çalışıp stop ettikten sonra e, yağ kapağını çevirdiğiniz zaman, çektiğiniz takdirde yağ çubuğu çıkar. Yağ çubuğunu önce bir siliyoruz.
Evet.
Burada minimum olma, yani en az seviyeye düşmesi gereken yer. Burada maksimum, yani maksimumda olması gerekiyor.
Ses biraz yüksek abi.
Evet. Şu an aracımızın yağ eksik, minimuma düşmüş. Normalde maksimumda olması gerekiyor. Burada yani. Yaklaşık bir yarım litre, bir litre yakın bir eksiklik var burada. Su kontrollerimizde hemen burada radyatör yedek depomuz var burada. Burayı açtığımız takdirde burada da minimum ve maksimum var. Evet, suyumuz tamam. Suda eksiklik yok. Silecek, silecek suyumuz burada. Buradan tamamlıyoruz. Bu radyatör yedek depo, motor suyu, bu silecek suyu. Buradan da yağını koyup ve yağ kontrolünü de buradan yapıyoruz çubuktan.